Sadece ikisiyle harika bir kahvaltı hazırlayacağız şimdi sizinle. Bir bardak yulaf. Ben yulafı şu şekilde yapıyorum. Böyle iyice çekiyorum makineden. Daha çabuk e, lezzeti veriyor. Pişmesi kolay oluyor. İki tane yumurta, çok az tereyağı ve yulaf. Bu iki malzeme harika bir lezzet. Şimdi kahvaltıya başlayalım. Herkese günaydın. Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltı hazırlayalım. Şöyle birazcık yağımızı koyduk tavaya ısınması için. Bugün yulaflı yumurta yapacağım arkadaşlar. Veya yumurtalı yulaf diyebilirsiniz. Sizinle paylaşmaya karar verdim şu anda. Şimdi şöyle azıcık sıvı yağ koyduktan sonra birazcık tereyağı atalım. Isınmış tavamıza. Şöyle orada ısınırken burada bir su bardağı yulafımız var. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar sütüm oluyor. İki tane şöyle bir yumurtayı kıralım. Yağımız güzel ısındı. Şöyle bir hafiften çevirelim. İyice kızmış olsun. Yumurtamızı kırdık. Şimdi güzelce çırpıyoruz. Makine çalışıyor arkadaşlar. E, patates kızartma makinesi. Oradan biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın kahvaltı için. Şöyle bu miktarda oluyor. Şimdi hemen içine birazcık tuz atalım. Tuz, yağın altını kıstım arkadaşlar bu arada. İsterseniz içine e, chia tohumu, keten tohumu, e, başka bir istediğiniz bir malzemeyi de karıştırabilirsiniz. Peynir de çok yakışıyor. E, ben bugün sade yapma taraftarıyım. Şöyle güzelce yayıyoruz. Şöyle yayalım, ince olsun. İsterseniz üç yumurta da kırabilirsiniz. Ben bir su bardağına iki yumurta kırıyorum. Daha güzel oluyor.
Şöyle yeterli. Şimdi kapağını kapatalım. Güzelce pişsin. Şöyle kenarlardan kontrol edelim. Tamamdır. Harika pişmiş. Hemen çevirelim. Harika. Çok seviyorum bu şekilde. Şimdi bu tarafı da güzelce piştiği zaman harika. Evet, şimdi bu tarafı e, kızardı, çevirdik arkadaşlar. E, diğer tarafı kızarırken şöyle kaşarı ben üzerine kullanacağım. Ama dediğim gibi içerisine e, normal peynir de kullanabilirsiniz. Ama kaşar olmuyor. Güzel akıyor yani. Şöyle güzelce dizelim. Çok yakışıyor. Tavsiye ediyorum. Yulaflı, chia tohumlu kanalımızda var arkadaşlar peynirimiz. Şöyle koyduktan sonra yavaş yavaş erisin. İsterseniz onu da diğer kanal, şey, kanalımızda diğer tarifimiz mevcut. Şöyle ara ara çeviriyoruz böyle bu şekilde her yeri bir olsun diye. Ona da bakıp yapabilirsiniz. Şöyle bir bakalım hemen. Oh maşallah. Harika olmuş. Tam istediğim gibi. Çok güzel. Ee, tamamdır. Bu kadar. İsterseniz daha az kızartabilirsiniz ama biz bu şekilde biraz fazla kızarmış seviyoruz. Daha lezzetli oluyor. Hemen altını kapatıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar patatesimiz kızardı. Bakın şöyle makinede hiç şeyimiz yok. Yağda kızartmıyoruz biz. Bu şekilde bir yemek kaşığı yağla oluyor. İsterseniz daha sonra da gösterebilirim makinamı. Şöyle airfryer. Şunun altını kapattıktan sonra artık kahvaltımız hazırdır. Buraya kadar izlediyseniz e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip beğenmediğinizi mutlaka söyleyin.
Yorum yapmayı, beğeni yapmayı dediğim gibi unutmayın arkadaşlar. Şöyle yakından göstererek konuşalım. Yeni gelen arkadaşlarımız tüm e, zil sesini açarsanız diğer sayfamdaki yemek tariflerini de görürsünüz. Anında paylaştığım videodan haberdar olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini dikkatli bir şekilde okuyorum. Emin olun o kadar e, çok arkadaşım var ki yorumlarla tanıştığımız, konuştuğumuz ve çok mutluyum ben. Sizin yorumlarınızı hep dikkatle okuyorum arkadaşlar. Sırasıyla istediğiniz tarifleri de yapmamı yapıyorum. Kanalımda görmek istediğiniz farklı tarifler olursa onları da yazın. <coughs> Pardon. Bu şekilde bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Yumurtalı, yulaflı yumurta kahvaltımız tamamdır. Ben şöyle e, son bir dokunuş yapacağım. Sizinle istiyorum. Çünkü biz bu şekilde yiyoruz. Böyle bir pul biber şöyle ortasına koyalım. Tam böyle çiçek gibi oldu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.